Hazırlanıp geleyim.
Tamam komutanım.
Çaylar.
İstemez Tosun.
Kartopu.
Sağ ol canım.
Ee beyler hadi hareketlenin. Kan vermeyecek miyiz?
Ya kan vereceğiz de ne olacak Arif abi?
Nasıl olacak? Kan verenlere meyve suyu, bisküvi bir de istirahat veriyorlarmış.
Anam meyve suyu mu? Litrelik mi?
Yok, küçük pipetli.
Yarım litre kan birine yarım litre de meyve suyu verseler ne güzel olur ha, değil mi? Bisküvi kaymaklı mı?
Yok, kaymaksız.
Vallahi ben o kadar erzağı kendimi sivrisineğe bile sokturmam yani.
Caddebostan sen de mi kan vermeyeceksin?
Verirdim vermesine de Arif abi, iğneden korkarım ben ya.
<clears throat> ee, Arif abi e, ben de kanımı veririm. Seve seve veririm. Hepsi de feda olsun da e, be, beni de kan tutuyor o yüzden. Yoksa kanım canım feda ne demek?
Ben de çadırdan korkuyorum be abi.
Tosun, yalan söyleyeceksen hiç olmazsa mantıklı olsun. Çadırdan korkulur mu be? Bir şey söyleyeyim mi? Sizden cacık olmaz be. Cacık.
Arif abi, kan vermeyeyim mi? Meyve suyuyla bisküvini yemezsen ben yerim.
Deget lan Ankaralı.
Oh.
Lan şaşkınlar. Kantin köşelerinde sürteceğinize gelin de abinizden bir iki zamparalık numarası öğrenin.
Ya bırak bu işleri deliksi. Hep cırcır böceği gibi konuşuyorsun. Daha bir icraatını görmedik.
Vay şişik, inanmıyorsun ha. Ne bakın şimdi, şimdi gidiyorum. Vallahi billahi yengenize gidiyorum. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle çıkma teklif ediyorum, iyi mi?
Oo yengeymiş. Ahmet Terliksi şopar. Sen Hatun'a yenge diyorsun da Hatun'un burada haberi var mı acaba?
Ya olacak canım, olacak şaşkınlar. Bakın şimdi kız nasıl tavlanır, uygulamalı göstereceğim size.
Kız tavlamayı senden mi öğreneceğiz kanki?
Vay süslü, biz senin gibi caddede gezip armut peş ağzıma diş yapmıyoruz. Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz.
Ya yemişçi, hadi sen ben neyse ne de bunlar niye geliyorlar şimdi?
Eh, eh, biz şeyde geliriz be Ati abinin. E, bakalım bu terliksi hayvan nasıl yapıyor zımpara zampara işlerini.
Çocuklar benim talebelerim. Dokanma gelsinler.
Vedat, çadırın yanına geliyoruz, seni izleyeceğiz. Bakalım bu sefer avucun nasıl yalıyor. <laughs>
Hey! İyi izleyin. Akşam maratonda tekrarı yok ona göre. Buyurun. De, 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 de.
Yeşil domatesleri üste, biberleri de alta koy çavuşum.
Biber mi? Ne diyorsun ulan?
Turşu diyorum çavuşum, turşu. Biberleri alta koyarsan iyi sar diyorum.
Ne turşusu ya? Turşu murşu kurmayacağım. Kızılay'a kan bağışlayacağım, kan.
Kan mı?
Kusura bakma çavuşum, anlayamadım. Neyse, benim ocakta kahvem var. Ben gitsem iyi olur. <laughs>
Kahve mi var? Ula ben de bunu anlayamadım. Bir bir berabere kaldık. Hadi hadi yürü. Çabuk çabuk.